Evet, şu an İzmir Konak Ballıkuyu'da bir tane tekstil atölyesinin önündeyiz. İçeri gireceğiz. İşle ilgili bir şeyler soracağız. Bakalım işleri, durumları nasıldır? Onları biraz konuşacağız onlarla. Evet, içeri giriyoruz. Şu an tekstil atölyenin içerisindeyiz. İşleri maşallah yoğun, iyi çalışıyorlar. Şimdi gideceğiz, patronla biraz konuşalım. Bakalım işleri nasıl gidiyor. Patronun yanına doğru gidiyoruz. Merhabalar, kolay gelsin.
Merhaba, sağ olun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, nasılsınız?
İyidir, çok sağ olun. Siz nasılsınız?
Sağ olasın. İsminiz nedir acaba?
Ahmet.
Ahmet Bey, siz buranın patronusunuz galiba.
Evet.
Nasıl gidiyor işleriniz, iyi mi?
İyi, Allah'a şükür şu anda çok iyi gidiyor. Yoğunluk var.
Tekstil sektörü bu sene diğer senelere göre nasıl, iyi mi, kötü mü?
Diğer senelere göre daha iyi. Geçen sene daha kötüydü.
Daha iyi.
Ondan önceki sene de daha kötüydü ama bu sene çok iyi.
Nasıl, kazancınız iyi oluyor mu?
Kazancımız iyi. Yerimiz biraz ufak, daha büyük olsa daha çok kazancımız olur ama buna da şükür.
Evet. Siz tek mi patronsunuz, ortağınız falan da var mı?
Orta az. 3 tane ortağımız, toplamda 3 ortağız.
Üç tane. Üç tane ortaksınız. Neler neler dikiyorsunuz?
Pantolon dikiyoruz. Şu anda zaten gördüğünüz gibi burada pantolonlar var. Şu anda mesela çanta geldi 20 bin tane. Kaçırmak istemedim. Bantı tamamen değiştirdim çantaya. Şu anda çanta dikiyoruz.
Maşallah.
Yaklaşık bir 15-20 gün boyunca çanta dikeceğiz.
Öyle mi? İşleriniz gayet yerinde, güzel galiba.
İyi, çok güzel maşallah.
İyi iyi. Allah iyilik versin.
Allah nazardan
Şimdi bir şey daha soracağım ben size.
Buyurun.
Genellikle erkeklerimiz bayanlarından, eşlerinden neyi bekliyor? Mesela erkek hakları nelerdir? Bayan hakları nelerdir? Siz bir bayandan mesela örnek olarak eşinden neyi beklerdiniz? Nasıl olmasını isterdiniz bir bayanın?
Vallahi bir bayandan ne beklerim? Evime gittiğim zaman sıcak yemeğim olacak.
Yemeğimi yiyeyim. Temiz bir bayan olacak. Çoluk çocuğuna sahip çıkacak. Onlara temiz tutacak. Onlarla ilgilenecek. Bunu beklerim. Daha fazlasını beklemem. Onu yapsın, Allah razı olsun.
Evet. Sizce bunun dışında erkek hakları başka bir şey var mı?
Yok, bunun harici zaten bir erkek daha fazla bir şey istediği zaman nankör olması lazım. Bu kadar kafi.
Doğru. Peki bayanların haklarında neler düşünüyorsunuz?
Bayanlar da sonuç itibariyle bugün diyelim eve gittik. Onlar da ilgi ister bizden. Varsayalım ki ben kahveye gittim. Tatil günlerimi orada geçirdim. Onlarla zaman kaybetmezsem, onları gezmeye götürmezsem, ne olur? Huzurun olmaz, huzurun bozulur. Onlar da illa ki böyle şeyler bekliyordur.
Doğru. Peki çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
İzniniz olursa bir de elemanlarla bir de diğer ortaklarınızla da konuşacağız.
Tabii tabii. Biz şu an zaten cumartesi günü bugün. Bir de paydos ediyoruz. Mesela yoğun olduğumuz için biz kendimiz mesai yapıyoruz. Şu an müsaitiz. İstediğin kişiyle görüşebilirsiniz.
Öyle mi?
Sıkıntı yok.
Peki çok teşekkür ederim. Sağ olasın.
Rica ederim.
Merhabalar, kolay gelsin.
Hoş geldiniz, sağ olun.
Nasılsınız?
Allah razı olsun. Siz nasılsınız?
Sağ olasın. İsminiz nedir acaba?
İsmim Şeymus.
Şemus.
Evet.
Şemus Bey, siz de bu dükkanın ortağısınız sanırım.
Evet.
Nasıl gidiyor işleriniz? İyi mi?
Çok şükür bu aralar yoğunuz biraz. İşlerimiz var, çalışıyoruz.
Kaç saat çalışıyorsunuz günde?
Günde 9 saat.
9 saat.
Evet.
İşleriniz gayet yoğun galiba.
Evet.
Nasıl beğeniyor musunuz bu seneki tekstil sektörünü?
Geçen seneden daha iyiydi yani. Bu sene biraz yoğunluk var. Yoğunluk olduğu için çalışıyoruz. Gördüğünüz gibi bu hafta bugün cumartesi günü mesai olmadığından dolayı biz kendimiz mesai olarak çalışıyoruz.
Evet. Elemanlarınız gitmiş galiba, paydos etmişler.
Evet. Elemanlarımız gitti, biz kendimiz çalışıyoruz.
Peki nasıl kazancınız iyi oluyor mu?
Çok şükür buna geçen sene pek iyi denilmez ama bu sene bakalım önümüzde neler var göreceğiz. Tam net.
Peki bir şey daha soracağım.
Tabii buyurun.
Siz diyelim ki sıfır hayattan başlamış olsaydınız, aynı şekilde tekstile girer miydiniz?
Evet. Şimdi her bir işin zorluğu vardır. Tabii ki tekstilin, oturmanın, devlet memurlarının bile hani beğenmediği noktalar oluyor. Biz bu mesleği 15 senedir bu mesleği yaptığımız için bize zor gelmiyor.
Evet.
Yapmaya devam ediyoruz. Evet.
Şu anda sektörünüzü beğeniyorsunuz galiba.
Tabii ki. Tabii. Ekmeğimiz çıkıyor.
İyi güzel.
Çok şükür yani.
Evli misiniz?
Evet.
Nasıl eşinizle aranız iyi mi, güzel mi?
Çok şükür. Çok şükür. Allah herkese huzurlu, mutlu bir ev nasip etsin. Elhamdülillah. İyi yani, çok şükür.
Peki sizin bayanlardan bir isteğiniz var mı?
Sıkıntı yok.
Hani biraz daha şöyle olsa da erkekler için daha iyi olur. Neler düşünüyorsunuz mesela? Bayanlardan neler istersiniz?
Bayanlarda istediğim tek şey tesettürlü giyinmeleri. Düzgün bir şekilde, edepli bir şekilde giyinip erkekleri cinsel temasa teşvik etmemeleridir.
Anladım.
İstediğim budur yani.
Doğru. Peki çok teşekkür ederiz. Sağ olasın. Kolay gelsin.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Sağ olun. Merhabalar. Kolay gelsin.
Sağ olun, iyi günler. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Allah'a şükür iyiyim. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olasın. İsminiz nedir acaba?
Altay.
Altay. Altay Bey, siz de bu dükkanın ortağısınız galiba.
Evet, doğrudur.
Nasıl gidiyor işleriniz? İyi mi? Memnun musunuz?
Bir Allah'a şükür ya. Bir Allah'a şükür.
Ne zamandan beri bu tekstil sektöründesiniz?
10-15 sene oldu yani. 15 seneyi geçti bile bu sektördeyiz.
15 seneyi geçti.
Hı hı.
Maşallah. Gayet memnun musunuz?
Ya mecbur yani bu meslekte olduğumuz için sürekli bu işi yapacağımız için memnun kalmamız lazım.
Evet. Genellikle bu seneyle diğer senelere göre hangi sene daha iyi tekstil sektörü?
Yani
Bu sene nasıl?
şimdi şu şekil ülkemizdeki böyle iç savaşlardan dolayı böyle yaşanan böyle Kürt kavgası mı diyeyim artık böyle bir savaştan dolayı ülkemize turist akımı gelmiyor.
Evet.
Gelmediği zaman otomatikman bizim sektörü de etkiliyor. Bu sefer kıyı kesimlerde olan turistik bölgelerdeki esnaflarımız iş yapamayınca biz de mecbur otomatikman iş alamıyoruz. Turist gelmediği zaman satış olmuyor. Yani piyasada bir devalüasyon olmuyor. Bu. Mesela geçen seneye göre bu sene biraz daha böyle ılımlı geçti. Güzel.
Anladım. Peki memnun musunuz tekstil sektöründen?
Ya memnunuz. Allah'a şükür memnunuz ya. Bildiğimiz iş yapıyoruz.
Üç tane ortaksınız galiba.
Evet doğrudur.
Nasıl üçünüz iyi anlaşabiliyor musunuz mu?
Anlaşıyoruz ya. Anlaşmayacağımız herhangi bir konu falan yok ya.
Aranızda herhangi bir sorun yok inşallah.
Yok elhamdülillah.
İyi gidiyor. Üçünüz bu tekstil sektöründe mi tanıştınız? Daha önce birbirinizi tanıyor muydunuz?
Benle Ahmet Ortağım onunla biz çoktan tanışıyoruz. Şemus Bey'le sonradan herhangi bir yerde çalışıyorduk beraber. 2011'deydi. Orada tanışlığımız oldu.
Hı hı. Kaç yıldır tekstiliniz var?
2 seneyi geçti hemen.
2 seneye geçti.
Evet.
Peki kazancınız nasıl gidiyor?
İyi Allah'a şükür ya.
İyi.
İyi Allah'a şükür.
Peki bir şey daha soracağım. Diyelim ki şu anda bebeksiniz. Bebekten büyüyüp tekrardan bu hayatı seçer miydiniz? Tekstil hayatını.
Ya şükür insanın nasibinde, kısmetinde ne varsa odur. Yani demek ki Allah-u Teala bunu bana nasip görmüş, kısmet görmüş, bunu yapıyor.
Evet. Doğru. Peki. Çok teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Sağ olun, iyi günler.
Görüşmek üzere.